Evet.
Buna bir tükenmişlik sendromu diyoruz. Sendrom yani durum. Peki bu buna bir hastalık diyebilir miyiz?
Şöyle, aslında bu bir hastalık değil. Bu bizim psikolojik bir döngü. Mesela bugün bir şey getirdim. Buna psikometre diyorlar. E, Freud'un, biliriz hani Freud'un e, kliniğinden bir anı olarak aldım. Viyana'dan getirdim bunu.
Hı hı.
E, çok enteresan. İnsanlar bunun esprisini yapıyorlar. Diyorlar ki işte psikoloji ne kadar düzgün bir ölç bakalım diyorlar. Tamam, böyle kafalarına koyuyorlar.
Öyle mi? <laughs> Biz de, ben de yayından sonra ölçeyim onu. <laughs>
<laughs> Şöyle, şimdi bu bir cetvel, bunu gördüm ve, ve benim için farklı bir şey e, ifade etti. Şimdi cetveller normalde çok düz ve katı olur değil mi?
Hı hı.
Plastik. Eskiden böyle bilirsin, eğer böyle yaptığın andan itibaren kırılırlar.
Hemen kırılırdı.
İşte tükenmişlik sendromuna e, insanın, kişinin girmesinin ardında da böyle bir psikolojik temel var. Yani esneklik. Kişi esnekliğini kaybettiği zaman tek bir inanışa, ben böyle başarılı olurum, ben ilişkimde böyle mutlu olurum, e, ben hayatımı böyle daha iyi idame ederim diye katı bir düşünceye sahip olduğu zaman çıt diye kırılıyor.
Kırılıyor.
Esnemesi gereken vakitlerdi. Çünkü yani hayat akarken esnemek gerekiyor. Bir orada olmak, bir burada olmak.
Evet.
Her gün doğru bildiğin şeyleri tekrar sorgulayabilmek gerekiyor. Şimdi esnekliği kazandığın zaman ortada kırılma olmuyor, şekillenme oluyor. İşte tükenmişliğin temel sebeplerinden biri de bu. Ee, bundan çıkmanın aslında çözümlerinden biri de bu.
Esnekliği kaybetmememiz gerekiyor.
Esnekliği kaybetmemek bir koruma yolu. Ama eski benliği yitirmek, öldürmek, e, bu tükenmişliği aslında bir, te, bir nevi tedavi yolu.
Yani eskiden yaptığımız başarıları şöyle çok basit bir şekilde ben anlatabilir miyim bizi izleyen izleyicilerimize? Eskiden çok başarılıydım, artık o kadar başarılı değilim. Eskiden çok daha gençtim, güzeldim, artık öyle değilim gibi gibi şeyler böyle biriktiği zaman bu bizi tükenmişliğe sevk ediyor.
Yani şimdi e, kendimizin eski versiyonuyla kendimizi karşılaştırmak bir e, semptom, evet.
Hı hı.
Ama bir de gelecekte bir şey, yani gelecekteki seni beğenmemekte. Çünkü döngü şöyle. Yoruldum, artık bir şey yapmak istemiyorum. Bir şey yapmıyorum. Yapmadığım için gelecekte de aslında işe yarar biri olmayacağım.
Evet.
Şimdi temelde bu döngü e, devam ettikçe kişi şuraya geliyor. Ben senelerdir bir şey yapmıyorum. E, herkes bir şey yapıyor. E, o zaman ben niye yapamıyorum?
Ben niye yapamıyorum? Gelecekte de böyle olacağım.
Gelecekteki ben, gelecekteki ben demek ki onlardan geri kaldı. Yani aynı kulvarda yarıştığın birçok insan var gibi toplumu düşünüyoruz. İşte kişi orada kendi kendini bir e, kısır döngüye sokuyor.
Kısır döngüye giriyor.
Aynen öyle, kısır döngüye sokuyor. İşte orada da eğer esnek davranırsa aslında mesela hepimizin birbirimizi, yani kendimizi nadasa bırakıyor olması çok önemli bir konu.
Evet.
Burada bu konu nadas, hani Bilirsin, bir toprağı bekletirsin meyve vermesi için.
Yani durmak bazen, hani bir sakinleşmek ve durmak gerekiyor.
Durmak.
Bunu yapamadığımız için zaten e, geçmişteki başarılarımızı düşünüyoruz.
Evet.
Şu an duruyorum, ileride de başarısız olacağım, ben böyle gideceğim diyor.
Hı hı.
Halbuki bir durup sakinleşip düşünsek belki farklı olacak.
Kesinlikle ama durup sakinleşme konusu var ya, bunu herkes kabul edemez. Yani du- durmak şöyle bir şey değil. Hani konuştuktan sonra hani duruyorum değil. Böyle bir e, o duruşu kabul etmek, belki bir şey yapmamak, belki o beklentiyi daha aza indirmek, e, belki de galiba potansiyelim böyle diyor olmak. Bu çok iyileştirici. Mesela terapilerde danışanlarıma şey söylüyorum. Bilir. E, sen e, kendinle alakalı olan beklentiyi düşürürsen kendine kızmaya başlayacaksın.
Evet.
Çünkü gerçekten bakma, bizi hayatta tutan şey de beklentiler. Yani onu oradan çektiğin andan itibaren insan algoritması bir şaşar. O zaman der ki yaşam amacım ne? Hani yarın gideceğim bir yer bilmiyorsam, eğer kendimle alakalı, ileriyle alakalı hedefleri oluşturamayacak bir durumdaysam bu amacı kaybetmeye başlıyorsun.
Evet.
İşte o yüzden bu amacı bulmanın en önemli yolu da kendini o katılaşmış halinden çıkartıp başka bir hale getirmek ve genellikle mesela başarılı iş hikayelerine, geri dönüş hikayelerine bak.
Çıkartmak.
Hepsi en dipte, hepsi en dipte, çoğu en dipte başlıyor.
En.
Mesela motivasyon. Motivasyon bizi bu konuda inanılmaz zehirleyen bir şey Bilge. Neden biliyor musun? Bak gir internete, çok güzel motivasyon videoları var. İzle, yani ülke kurtarırsın. İnanılmaz bir şey. Yani kitaplar yazarsın üstüne.
İzliyorum onları ama hiç o motivasyonun şekline gelemiyorum ben izlediğim zaman.
Çoğu insan geliyor böyle arkaya duygusal bir müzik, tamam mı? Ve böyle o an diyorsun ki evet ben bunu başarırım.
Ama onu izlerken sadece.
Kişinin işte ki işte bu büyük bir uyuşturucu aslında. Motivasyon büyük bir uyuşturucudur. Çünkü harekete geçmek temelde e, ihtiyaçlı olmaya, e, zararda olmaya, e, can can yanmasına ihtiyaç duyuyor.
<laughs> Ki zıplayabilmek için.
Temelde harekete bu evet, temelde harekete aslında bu geçiriyor insanları. Biz motivasyonu arıyoruz.
Evet.
Yanlış. Orada bir yanlışlık var. Bak motivasyonu aradı, ne hale geldi adam.
Aradığı için bu hale.